Herkese tekrardan merhabalar. Şimdi size öncelikle etkileşimli materyalde nasıl bir ödev oluşturabiliriz bunu göstereceğim. Araç kutusuna gelip etkileşimli materyallere tıkladıktan sonra burada görüyorsunuz ki pek çok kütüphanemde benim de materyallerim var. Oluştura tıklıyorum ve burada isterseniz video üzerinden, isterseniz de PDF üzerinden bir ödev yaratabilirsiniz. Nasıl oluyor? Bizim elimizde bir video var ve bunu burada ben bugün YouTube'dan aldığım bir videoyu koyacağım. Videomun konusu da fizikle alakalı Arşimet prensibi ve suyun kaldırma kuvveti ile ilgili olacak. Onun için buraya bunu koyuyorum. Buradaki olay şu: etkileşimli materyal herhangi bir materyalinizde dediğim gibi video ya da PDF olması yeterli. Bunun içine otomatik olarak sorular yaratıyor yapay zeka ve bu soruları da siz öğrenciye bu hale atadığınızda hem videoyu izlerken sorular çözüyor hem de videoyu izledikten sonra farklı farklı mini quiz, kelimeler rehberi, kelimeler rehberi derken yani kelime kartlarından bahsediyorum. Bizim de kelimeler rehberi diye bir aracımız var. Onunla çok benziyor. Kelime kartları, aynı şekilde doğru yanlış soruları, sürükle bırak etkinlikleri ve en sonunda da küçük bir konuya dair özet görebildiğim bir kısım görüyoruz. Şimdi de bunu nasıl yapabileceğinizi göstereceğim. Burada isterseniz siz videoyu önden izlediyseniz örneğin videonun hangi dakikasında soru gelmesini istiyorsanız bunları seçebilirsiniz. Örneğin şurada güzel bir tanım yapıyor. Bununla ilgili soru oluştursun derseniz o dakikaya girdiğinde büyük ihtimalle o soruyu, o kısımla ilgili bir soru oluşturacaktır yapay zeka. Ve güzel bir özellik şu: benim bulduğum video İngilizce dilinde ama ben istersem çıkacak soruların, kelimelerin, her şeyin, yani buradaki görünen bütün öğrenciye yansıyacak materyallerin burada yine İngilizce olmasını seçebilirim. İngilizceden Türkçe de oluşturabilirim. Ve farklı bir dilde oluştururken bakın burada öğrencinin seviyesine göre ayarlama yapıyorum. Yani örneğin Almanca'da çok da iyi değilse o zaman A1 seviyesinde bir atama yapabilirim. Ama bugün ben İngilizceden Türkçe materyal oluşturacağım ve sizlere de bunu göstereceğim. Şimdi oluştur diyelim. Evet, etkileşimli materyalim oluştu. Şimdi burada şöyle bir şey olacak. Benim için önüme kontrol kısmı geldi. Ben sonraki diyerek burada neler olduğunu kontrol edebilirim. Aynı şekilde bu videoyu bakıp doğru videoyu koymuş muydum kontrol edebilirim. Burada sözlük kısmı var fark ettiyseniz. Sözlük kısmı da bu videoyla alakalı kelimelerden oluşuyor. Bakın fark ettiyseniz Arşimet prensibini vesaire her şeyi sormuş.
Burada da bu videoda örneğin Arşimed'in kim olduğunu açıklıyorsa eğer onunla ilgili bir soru oluşturmuş. Bütün bu sorularda da doğru yanlış, çoktan seçmeli gibi karma bir küçük sınav geliyor diyebilirim. Aynı şekilde devam ediyorum. Sürükle bırak sorularında da yine ayarlamalar yapabilirim. Bunlar da hep kontrol sizde. Ve burada da işte o bahsettiğim kartlar kısmı, bir soru soruyor. Arkasında da çevire bastığında doğru cevabı yazıyor. Bu şekilde de bir öğrenme gerçekleştiriyor. En sonunda da bahsettiğim özet kısmı. Buraya yine de her zaman müdahale edebilirsiniz. Kendiniz eklemeler yapabilirsiniz. Ben şimdilik yapmayacağım ve bunu da böyle gönderdiğimde sonraki diyorum ve şimdi benim için oluşturacak. Evet. Buradaki gördüğüm kısım öğrencinin neyi göreceği aslında. Bakın, öğrencileriniz materyali bu şekilde görüntüleyecek diyor. Şimdi ben bunu atamak istiyorum öğrencilerime. Nasıl yapacağım? Buraya geldiğimde atayın kısmına tıklayabilirim. Bu arada diğer öğretmenlerle de bunu paylaşabilirim. Örneğin aynı okulda farklı bir öğretmen arkadaşım da benim hazırladığım şeyden kullanmak istiyorsa o zaman burada bir link kopyalayabiliyorum. Bakın, linki kopyaladığımı söylüyor. Bu linki kopyaladığımda öğretmen arkadaşıma gönderebilirim ve o da kendisi bu materyali kullan butona tıkladığında kendi hesabına bir kopyasını elde edebiliyor. Şimdi ben öğrencilerime atama kısmını göstereceğim. Şuradaki sınıfıma gönderiyorum yine ve atayın dedikten sonra evet, atandı ve bakın öğrenci bazında burada ilerlemelerin nasıl olduğunu da görebiliyorum. İsterseniz bir de şimdi öğrenci çözdükten sonra ne olduğuna bakalım. Evet, şimdi bir öğrencim tamamlamış ve onun neler yaptığına bakmak istiyorum. Burada geldiğimde kaç puan aldığını, ne kadar ilerleme yaptığını görebiliyorum. Bakın hangi soruya nasıl cevaplar verdiğini analiz edebiliyorum. İşte etkileşim materyalde de bu kadar kolay bir şekilde öğrencinin ilerlemesini takip edebilirim aslında. Şimdi diğer çok güzel bir aracımız olan Hayal Atölyesi'nde neler yapabileceğimizi göstereceğim size. Fizikle ilerleyelim ve yine suyun kaldırma kuvvetiyle ilgili bir şey yapabiliriz. Suyun kaldırma kuvveti dedim ve buradan nasıl bir görsel olacağını seçebiliyorum. Ben bugün infografik yapmak istiyorum ve buna şimdi geliştir diyeceğim. Bu benim yazdığım promptu geliştiriyor ki çıkan görsel daha iyi olsun diye. Şimdi izleyelim. Burada bakın deniz altında sihirli bir baloncuk şehrinde kaldırma kuvveti adlı bir devle ilgili bayağı detaylandırarak bir görsel oluşturacak benim için. Bunu istersem kullanabilirim, istemezsem kullanmayabilirim. Ama ben kullanacağım şimdi ki daha iyi bir sonuç alayım diye görseli oluştur diyeceğim. Şimdi bana oluşturacak. Görselim oluştu. Bana kaldırma kuvveti ve yoğunluk sualtı macerası şeklinde bir görsel oluşturmuş. Tabii ki siz burada daha fazla ayarlamalar yaparak daha iyi bir görsel de alabilirsiniz. Şimdi devam edeceğim.
Şimdi gerçek dünya bağlantıları ile ilgili bir kısmı göstereceğim. Gerçek dünya bağlantıları bizim çok sıkça aldığımız bir soru aslında sınıfta öğrencilerimizden. İleride bu benim ne işime yarayacak? Bu dünyada nerede kullanılıyor? Nasıl gerçek hayatta ne karşılığı var gibi sorular aldığımızda aslında tam bir kurtarıcı araç diyebilirim. Örneğin 9. sınıflarda matematik dersi için gerçek sayılar, üslü, köklü, kümeler vesaire gibi konularda bir gerçek dünya bağlantıları yönlendirmesi istiyorum Madlen'den şimdi kazanımlarımı seçerek. Bana günlük yaşamda gerçek sayıların gücü şeklinde bir gerçek dünya bağlantısı oluşturmuş. Bakın, bileşik faiz hesaplamaları, yatırım getirisi analizleri gibi durumlarda üslü köklü ifadelerin hayati öneminden bahsediyor ve birikimlerinizle alakalı bir gerçek dünya uygulamasından, meslek detaylarından, sınıf etkinliklerinden ve bu becerileri nasıl geliştirecekleriyle alakalı bağlantılardan bahsediyor. Ben bunu istersem tekrar oluşturabilirim, istersem de direkt PDF'ini alıp kullanabilirim. Bunu bastığımda indiriyor zaten. Şimdi devam ediyorum. Bir diğer aracımız olan kavram yanılgılarını göstereceğim. Kavram yanılgıları da bir öğrencinin bir konuyu öğrenirken kafasında çok fazla eskiden getirdiği yanlış anlaşılmalar olabiliyor. Konseptleri kafasında yanlış oturtabiliyor. Bunları gidermek için olan bir aracımız bu da. Şimdi oluştur diyerek göstereceğim size. Örneğin kimya dersinden ilerleyerek göstermem gerekirse mesela kimyasal tepkimelerle alakalı ne gibi öğrencilerim kavram yanılgısı yaşayabilirmiş, buna bakacağım. Şimdi oluştur diyorum. Oluşturdu ve otomatik olarak bir görsel de buraya koydu fark ettiyseniz. Bu da yapay zeka ile yaratıldı. Şimdi bakıyorum burada neler yaşayabilir? Kimyasal değişimler sadece gözle görülebilen renk değişimi veya gaz çıkışı olarak anlıyormuş öğrenciler ve bunu nasıl giderebileceğinizi, neden oluştuğunu, düzeltme stratejilerini burada tek tek size gösteriyor ve en sonunda da sınıfta neler yapabileceğinizle ilgili yönlendirmelere ulaşabiliyorsunuz. Bunu da aynı şekilde beğenmezseniz eğer tekrar oluşturabilirsiniz ya da PDF olarak direkt indirebilirsiniz. Bu kısımda bu kadardı. Diğer videoda birkaç aracımızdan daha söz edip sonrasında asistan ve ders planlayıcıda neler yapabiliriz bunları göstereceğim. Diğer videoda görüşmek üzere.